Şu an Ankara'daki öğrencilerimizi Gazi Üniversitesi ve Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde sınava aldık. Ama sadece Ankara'da değil, İstanbul'da birçok üniversitemizde ve Türkiye'deki bütün illerde, üniversitelerde sınav eğitim kurumlarının öğrencileri şu an aslında hepsi aynı heyecanı, aynı duyguyu yaşıyorlar. Çünkü tüm Türkiye'de ortak olarak aynı zamanda başlatılıp aynı zamanda bitirilen bir gerçek mekan, gerçek sınav uygulaması bu sınavımız. Sınav eğitim kurumları olarak geleneksel hale getirdiğimiz bir uygulamamız var. Gerçek Mekan, Gerçek Sınav isminde. Yıllardır bu uygulamayı yapıyoruz. Amacımız mevcut öğrencilerimiz gerçek sınava girdiklerinde sınav kaygısı yaşamasınlar, sınav heyecanı onları olumsuz anlamda etkilemesin. Bunun için Gerçek Mekan, Gerçek Sınav ismiyle geleneksel bir uygulamamız söz konusu. Şu an Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde ve Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde kampüslerinde öğrencilerimiz kendileri için ayrılmış olan sıralarda, sınıflarda ve kendileri için özel olarak kodlanmış optik cevap kağıtlarıyla, giriş kimlik kartlarıyla sınava alındılar. Girişte güvenlik kontrolünden geçtiler ve herhangi bir aksesuar, cep telefonu yanlarında olmadan sınava girdiler. Amacımız öğrenciler sınav heyecanından kurtulmuş olsun, kaygı yaşamasınlar. Bunu yıllardır yüz binlerce öğrencimizle birlikte tecrübe ediyoruz, uyguluyoruz. Ve hem veliler için hem öğrenciler için çok güzel bir deneyim oluyor. Sınavın uzman kadrosu tarafından hazırlanmış, tamamen orijinal sorulardan oluşmuş ve ÖSYM ile gerçek sınav sorularıyla birebir uyumlu, paralel hazırlanmış sınav kitapçıklarıyla sınava girmiş oluyorlar. Ve genelde de şunu görüyoruz ki bu gerçek deneme sınavında almış oldukları sınavlarla burada provada almış oldukları puanlar büyük oranda örtüşmüş oluyor. Bunu çok net bir şekilde izleyebiliyoruz.